Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, şimdi sizlere Fatiha suresini okuyacağım. E, mealini de vereceğim inşallah Teala. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd tüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Er-Rahmanir-Rahim, ki o Rahman ve Rahim'dir. Maliki yevmiddin. O din gününün malikidir, sahibidir. İyyâke na'budu. Ancak sana kulluk ederiz. Ve iyyâke nestaîn. Ancak senden yardım dileriz. İhdinas sıradel müstakim. Bizi doğru yola hidayet eyle. Sıradellezîne en'amte aleyhim. O kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. O kendilerine gazap edilenlerin ve o sap, sapmışların yoluna değil. Kardeşlerim, Bakara suresinden başlıyoruz inşallah Teala. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. <clears throat> Elif, Lam, Mim. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabı. İşte bu kitap la raybe fihi. Bunda şüphe yok. Hüdellil müttegin. Müttakiler için hidayettir. Ellezine yu'minune bil gayb. Onlar ki gayba inanırlar. Ve yukimune salat. Ve namazı dosdoğru kılarlar. Ve mimma razaknahum yunfikun. Ve kendilerine rızıklandırdığımız şeylerden infak ederler. Vellezine yu'minune bima unzile ileyk. Ve onlar ki sana indirilen şeylere iman ederler. Ve ma unzile min gablik. Ve senden önce indirilen şeylere. Ve bilahireti hum yuqinun. Ahirete de onlar yakinen iman ederler.
Ulaike alâ huden min rabbihim. İşte onlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler. Ve ulaike humul müflihun. Ve işte onlar, onlardır felaha erenler. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, başka sayfamda devam edeceğim. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun. İnşallah Teala. Amin, amin, amin.